Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika, kulaklığımı almayı unutmuş. Evet arkadaşlar, yine geldim. Roblox. Ay. Arkadaşlar ben Roblox'u bugün yükledim. Sizinle şu korkunç şeyi oynayacağız. Allah. Kasabiliyor bazen arkadaşlar. Ya bu değil. Heh, bu. Bakalım. Evet arkadaşlar, oynayacağız. Oynamak istiyorum ben. Evet. Arkadaşlar çok korkunç gibi. Kolay. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ya çarpıya basıyorum işte. Eyvah arkadaşlar, oynuyor muyuz? Ya of! Çekilin. Ay bu ne? Ay. Eyvah. Efendim.